Herkese merhabalar. Bugün sizi sevgili doktorum Hasan Büyükdoğan'la tanıştırmak için geldim. Beni takip edenler biliyor. Karın germe ameliyatımı yapan doktor kendisi. Birinci senenin sonunda kontrole gelmişken bana çok sorduğunuz süreçle ilgili soruları kendisinden sizin adınıza cevaplamasını isteyeceğim. Nasılsınız hocam?
İyiyim Ceren, hoş geldin. Sen de iyi görünüyorsun.
Hoş bulduk. Sonunda gelebildim. Bir seneyi biraz açtım ama kaçtım birazcık.
İyi. Evet, sonuçlar iyi olunca insanlar böyle bir e, kontrolü hocam iyiyim derler.
Evet. Evet.
E, gelmeyi biraz ertelerler ama en sonunda evet.
Bir şey olduğu zaman ne oldu, ne oldu, ne oldu ama şimdi her şey yolunda olduğu için birazcık erteledim. Her şey yolunda, çok aşırı mutluyum. Yani kendim için yaptığım en iyi şeylerden biri kesinlikle karın germe ameliyatım. Ee, şimdi bana sorulan sorulardan size birkaç soru soracağım. Ee, çünkü en merak ettikleri şey iyileşme süreci, tedavi sürecinde ne kadar zamanda ayağa kalkılıyor, işte karın germeye neye göre karar veriliyor? Önce bunları sormak istiyorum. Yarım germe, tam germe, bunlara neye göre karar veriyoruz?
Ee, ona ben karar veriyorum çoğu zaman. <laughs> Hastanın ihtiyaçları ne, şikayeti ne, hangisi daha iyi olacak? Bazı hastalar çünkü şey, hocam sadece yağ alalım, karın germe yapmayalım, izlerden korkuyorum derler. Bu çok anlaşılır bir talep. Çünkü iz geri dönüşü çoğu zaman olmayan bir şey. Bu karın germe ameliyatları, vücut şekillendirme, izli ameliyatlar, büyük ameliyatlar. Mümkün olduğu kadar en az izi, en az belli olacak şekilde saklamayı isteriz. Bizim plastik cerrahi uzmanı olarak yapmamız gereken şeyler de bunlar zaten. Ama eğer bir hastada çok fazla deri sarkıklığı varsa ya da yaptığı doğumlar ya da aldığı verdiği kilolar sebebiyle karın kasları çok gevşemiş ve artık iç organları böyle bir bira göbeği gibi dışarı çıkıyorsa işler biraz daha büyüyor. Hem o kasları birleştirmek hem de sarkan derileri almak için bir karın germe ameliyatı yapmak gerekiyor.
Şimdi ben araya gireceğim.
Sarkık bayağı <laughs>
Ee, çünkü neden biliyor musunuz? Bu iz olayı var ya, herkes şöyle diyor, ay iz kalacak. Arkadaşlar iz dediğiniz şey bir kere zaten iç çamaşırın içinde bir. İkincisi, bana sorarsanız o sarkık görüntüdense izli kalmayı her zaman tercih ederim. Hani bu hasta olarak benim yorumum ama gerçekten böyle bir iz e, korkusu olacak gibi de bir şey olmuyor.
kesinlikle ameliyattan sonra hocam izim şöyle oldu, izim böyle oldu diye bir tane bile hastanın şikayetçi olduğunu görmedim.
Yok.
Hastalar ameliyattan sonra genelde hocam benim bu yanlarım kaldı diye.
İşte o ben. <laughs>
<laughs> Böyle onun bazı sebepleri oluyor.
O ben.
Ne, en ilk sebebi hastanın geri kilo alması.
Hı hı. Evet.
Eğer diyetine dikkat etmezse kilosunu alır. Bu karın germe ameliyatlarını bir üç yüz altmış derece liposaction desteğinde yapıyoruz.
Hı hı.
Oradan yağlar karın ön duvarından yanlardan alındıktan sonra kilo aldığında başka yerlerden çıkar. Ama ne kadar başka yerler? Bu başka yer genelde iç organların çevresi oluyor. O da karnı ileri doğru ittirmiş gibi oluyor. Ya da bazen ilk karın germe ameliyatında yanlardaki Deriler de yeterli alınmazsa bazen hem yağ hem de deri fazlalığı da buradan oluyor.
Hı.
Kulak gibi böyle çıkıyor. Bazen revizyon ameliyatlarda onları da almak gerekebiliyor. İz böyle arkaya kadar gittiğinde de böyle extended, yani genişletilmiş karın germe ameliyatı dediğimiz işlem oluyor. Ve neredeyse hastanın böyle üç yüz altmış derecelik bir daire gibi düşünürsek yüz seksen dereceyi de geçiyor. iki yüz yetmiş dereceye kadar gidiyor ki güzel böyle bir figür ortaya çıksın diye. Ve bu güzel figürün karşılığında da biraz iz kalıyor orada. Ve hastalar da ameliyattan sonra bunu hiçbir şekilde umursamıyorlar.
Yok hiç.
Çünkü kıyafetin içinde kalıyor. Bikininin içinde kalıyor. İç çamaşırın içinde kalıyor.
Kalması bile görünmüyor zaten.
Hiç kimse de görmüyor onu.
Evet.
Meme ameliyatında da aynı. Meme ameliyatı da küçültme ameliyatları da izli ameliyatlardır.
Hı hı.
Bazen protez de koyarız. <laughs> Protez koyduğumuz zaman da izler oluyor ama bunların hepsi de yine sütyenin, bikininin içinde kalıyor ve sen böyle çıkartıp da bakın burada izlerim var demediğin sürece hiç kimse de hem gündelik hayatta hem de özel hayatta, hatta plajda bile bunları görmüyorlar.
Kesin.
Kol germe ameliyatlarında ya da uyluk germe ameliyatlarında da en az belli olacak derecede içeri koyuyoruz. Bazen etek giyerken, şort giyerken izler ucundan görünebiliyor. O zaman da lazerlerimiz var, her şeyimiz var.
Onları da tedavi edici yöntemler var ama izler için.
O yüzden de en az belli olacak şey tam karşıdan baktığında görünmeyecek şekilde matematiksel olarak, geometrik olarak hesaplıyoruz ve uygun yerlere saklıyoruz bu işlemleri.
Hı hı.
Eğer çok fazla bir deri sarkıklığı yoksa bacaklarınızda ve kollarınızda da kasık kıvrımına ya da koltuk altına da saklayabiliyoruz izi. Böylece istediğiniz gibi tişört veya şort da giyebiliyorsunuz bu ameliyatlardan sonra.
Ee, yarım karın germe genelde herhalde doğum yapmamış, daha genç, işte kilo kaybı yaşamış insanlar mı oluyor? Göbek deliği, onu çok soruyorlar bana. Ben göbek deliğimi el etmek istemiyorum, olur mu?
Güzel bir soru. Tam karın germe ve mini karın germenin arasındaki en büyük farklardan birisi göbek deliğini yeni bir yere taşımıyoruz.
Hı hı.
Göbek deliğinin ee, kabaca bir güzel göründüğü bir yer vardır.
Evet.
Cinsel organınızda anatomik olarak on dört santimetre daha yukarıdadır.
Hı, bunu ölçün.
on üç olur, on beş olur.
Doğru yerde mi?
Herkes ev, ben bunu dedikten sonra herkes eve gidip ölçüyor onu böyle.
Herkes mi bunu ölçsün?
Ya da e, bir karşıdan fotoğraf çekildiğinde göğüs kafesi ve leğen kemiği arasında da alt bir bölü üç, iki bölü üç arasında bir yerlerde olunca göze hoş estetik geliyor. Çok yukarıda, çok aşağıda, yanlarda olmasından bahsetmiyorum bile. Onlar olduğu zaman bazen göbeklerin yerini de değiştirmemiz de gerekiyor.
Hı.
Ama çok fazla bir deri sarkıklığı yoksa, sırf aşağı doğru gerince fazla bir e, cerrahi olarak bir müdahale gerektirmeyen işlemlerde yeterli olabiliyor bazı hastalara. Ama ne oluyor? Göbek deliği çok aşağıda olursa mesela
Ya da üzgün surat oluyor. Benim öyle olmuştu artık.
ne olursa ya da külot bölgesine çok yaklaşırsa o da garip görünür.
Evet.
Doğal bir görüntü olmaz. Göbek deliğinin de olması gereken hoş göründüğü, güzel göründüğü bir yer vardır. Göbek deliği hiç olmayınca da garip görünüyor.
Bazen fıtık ameliyatlarında e, genel cerrahi ile beraber girdiğimiz ameliyatlarda şey olurdu. Çok ciddi fıtık ameliyatlarında göbek deliğini bazen iptal etmemiz gerekebiliyor. Göbek fıtığı, karın fıtığı vakalarında. O zaman o hastalar da estetik olarak bir ilginç görünüyor. Ama beklenti estetik bir şey olmadığı için beni şu büyük sarkan bağırsaklarımdan kurtar olduğu zaman o göz ardı edilebiliyor. Ama eğer sizin isteğiniz estetik, hoş, dinamik bir görüntü ise göbek deliğinin de olması gereken doğru bir yer vardır. Ve onu oraya mini karın germe yeterli oluyorsa onu yaparız. Tam karın germe gerekiyorsa da onu yaparız. Bir de mini karın germede gevşeyen karın kaslarını birbirine yaklaştırmak tam istediğimiz kadar etkili olmuyor. Sadece bir deri fazlası varsa onu kullanıyoruz.
Hı hı.
Eğer bir doğum yaptıysanız iki ya da üç de daha fazla görülüyor.
O zaman şart.
Çok fazla kilo alıp verdiyseniz karın kasları da bir gevşiyor ve içeriden dahili bir korseyle bunları yaklaştırmak gerekiyor.
Çok fark ediyor.
Sanki sürekli içeride gizli bir korse varmış gibi.
Hı hı.
E, bu da genelde bir ya da iki beden incelten bir şeydir hastaları.
Hı hı.
Onları karın kaslarına yaklaştırmak da e, hastayı inceltir. Yanlardan yağları almak ve fazla deriyi çıkartmak, bu üç tane manevra yapınca en sonunda ortaya güzel bir e, görüntü çıkıyor.
Tamam. Bana en çok sorulan sorulardan biri iyileşme süreci. Çünkü anneler, çocukları var. Ee, kadınlar çalışıyorlar, işe dönmek zorundalar. Sü- süreç nasıl ilerliyor?
Benim her zaman hastalara söylediğim bir şey vardır. Kendinize bu büyük bir ameliyat.
Hı hı.
Ee, o yüzden en az bir hafta boyunca bir nekahat veririz. Kendinize bir zaman ayırın. Çocuklara kocanız baksın. Annenizi çağırın. Evdesin çünkü sizin bir bakıma ihtiyacınız olacak. Bu yatalak olacağınız, öldünüz bittiniz anlamında değil.
Öyle sanmasınlar, öyle bir şey yok.
Çünkü ameliyattan zaten çıktınız, ameliyattan dört saat sonra hemen yürütmeye başlayacağız size.
Ameliyat.
Hemen yürümen lazım, yemeğini yiyeceksin, kendi başına tuvaletine, banyoya gideceksin. Ama bunları yaparken yanında birisi olsun, seninle ilgilenecek birisi olsun isteriz. Ameliyattan sonra ev işi yapayım, yerleri süpüreyim, e, alışverişe gideyim, ağır poşetler taşıyayım, çanta taşıyayım, çocuğu kucağımda taşıyayım, bunları istemiyoruz.
Sadece günlük rutinleri yapamayacaklar. Onun dışında böyle bir ağrıdan ölüp yatıp kalkma hali yok. Sadece günlük rutinlerinizi yapamayacaksınız.
Ya günlük rutinlerden kastımız günlük rutin hastanın yemek yemesi.
Destek lazım. Yemek yapmak.
Yemek yiyecek, yemek de yapar ama ikinci raftan düdüklü tencereyi indirmeyecek.
Tabii ki yiyecek. Evet işte.
Belki indirmiyordur da zaten. <laughs> Ama çocuğu kucağına almayacak, çocuğuyla oynayabilir, araba sürebilir, bilgisayar başında iş varsa onu yapabilir.
İndirmiyorsa sorun. Kesinlikle.
Hocam benim hemen işe dönmem lazım. Cuma günü yaptık. Ta salı çarşamba belki hafif hafif böyle masa başında bir işler yapabilirsin diyoruz zaten yine. Ama benim dedim bir hafta bir kendinize ayırın. Bu bir haftada da dinlenin. Ee, dikişler genelde eriyen dikiş kullanıyoruz. İzlerin tamamen geçmesi, izlerin kaynamasıyla geçmesi arasında bir fark vardır.
Tabii.
İki hafta civarı böyle yaraların kaynamaya başlaması için yeterli olur. Ama izlerin o kızarıkların geçmesi beş altı ay sürer. O ödem ve o kırmızı görüntü zaten şey oluyor.
Ödemlerle beraber hepsi gidiyor.
Vücudun oraya iyileştirmek için getirdiği kılcal damarlar oluyor. Onların iyileşmesi için vücut en az bir beş altı ay geçer. Ee, Bu esnada ne kadar süre pansuman yapacağız? Sadece iki hafta bir yara bakımı yapsak yeterli olur. İki haftadan sonra iz tedavisine başlarız. Daha ince, daha güzel bir iziniz olsun diye kremlere başlayacağız. Ve ondan sonra daha da inceltmek istiyorsanız lazer terapilerini e, ameliyattan birkaç ay sonra başlayabiliriz. İşlemden sonra bir korseyi soracaksın sanırım.
Ben şeyi sorabilir miyim? Heh, korseyi soracağım. Korse kullanın.
Korse e, iyi bir şeydir.
Hı hı.
Korse çünkü ödemin azalmasına yardımcı olur.
Bazı doktorlar takmıyor. Bana böyle sorular geliyor. İşte benim doktorum takmıyormuş. Siz kullandınız mı?
Ben kullanıyorum. Kullanın.
Kesinlikle şart bu arada.
Ee,
Çok fark ediyor.
ne kadar uzun süre kullanırsanız ödem o kadar hızlı gider. Vücuttan da bir iç korse var demiştik ya, dışarıdan da bir şeylerin basması e, vücudun biraz daha iyi şekil almasına ve e, ödemin hızlı gitmesine yardımcı oluyor. Bir de kıyafetin altında olduğu için zaten dışarıdan hiçbir şekilde belli olmuyor. Ve zaten o da biraz da ince de gösteriyor. Hiç ameliyat olmasa bile o korseleri giyen e, bayanlarımız var.
Bir de yeni nesil korseleri rahatsız ya da terleten malzemelerle de yapılmıyor.
Onun da teknolojisi var.
Tabii tabii.
Cep telefonu teknolojisi nasıl gelişiyorsa korse teknolojisi ve kumaşı da gelişiyor.
Kesinlikle. Korkmayın yani asla. Korse kullanımından çok korkuyorlar. Onun dışında havuz, deniz ve tatil. Yani bunu ne kadar önceden planlamalı hastalar? Yani tatile gidecek. Ne kadar önceden karın germe ameliyatı olmalı?
Hem tatil için hem spor için bir süre bir e, zaman ayırmasını isterim hastaların. En az dört ya da beş hafta yoğun bir spor yapmasını istemiyorum. Şimdi tatilden kastımız eğer denize girmekse, böyle rahatlamaksa tamam gir, duş almaktan bir farkı yok.
Deniz.
Ama gidip e, ben böyle jet ski yapacağım, yüzeceğim, böyle deve güreşi yapacağım, onlara hayır.
Su sporları yapamazsınız.
Orada bir sınır koymak gerekiyor. Ya da ağır spor yapacağım, koşacağım. Bana bir hasta şey demişti böyle, ne zaman golf oynayabilirim? İlginç bir soru. <laughs> Öyle şey, ya Avrupalı hastalar böyle diyor, ne zaman boks yaparım, ne zaman golf oynarım.
<laughs> Gerçekten ne için
Bekliyor biraz, bir, bir buçuk ay bekliyor. Burada her zaman bir, bir ay bir kendimize e, yoğun bir işlem yapmamak, yani tansiyonu yükseltecek, çok büyük efor sarf ettirecek şeylerden bir ay boyunca bir kendimizi korumak gerekecek.
Bir ay. Peki annelik estetiği, e, en çok merak edilen annelik estetiğinde karın germe dışında başka neler var?
Annelik estetiğinde karın germe dışında neredeyse vücutta gebeliğe bağlı, emzirmeye bağlı, kilo alıp vermeye bağlı olan değişikliklerin de hepsinin yapılması var. Bu ne demektir? Meme küçültme, meme dikleştirme, silikon kullanma ya da kendi öz dokuyla otoprotez yöntemiyle meme dikleştirmeler, kol germe, uyluk germe, cilt bakımı, gıdı liposaction, gıdı germe, e, aklına neredeyse gelebilecek her şey annelik estetiğinin içerisine giriyor. Ama bizim bir halinde böyle annelik estetiği istiyorum dediğinde meme ve karın olarak değerlendiriyoruz. Hı hı. Bu ameliyatların neredeyse birebir aynısını benzer prensiplerle tüp mide ameliyatı olmuş ya da spor diyetle zayıflamış, böyle otuz kırk kilo ve üzeri vermiş hastalara da yapıyoruz. Ama bir annelik estetiği dediğimizde çok büyük bir fark var. Emzirme işin içine giriyor.
Evet.
Özellikle e, bir ya da iki yıl emzirmiş ya da ikinci, üçüncü çocuğunu doğurmuş, onları emzirmiş e, annelerimizin e, göğüslerde bir Deformasyon demeyi sevmiyorum ben. Çünkü bu çok doğal bir süreç. Eski hali gibi görünmemeye başlıyor. Gibi evlilikten önceki, evlenmeden önceki ya da hastalar böyle ben on sekiz yaşımdayken böyle değildi derler.
Evet.
Neredeydi? Şuradaydı hocam.
Şuradaydı.
Elleri kaldırır böyle.
<laughs> Kalem koy, kalem düşüyordu.
Memeler de bir yukarı kaldırır. Aynen böyle. O kadar, bu konuşmayı o kadar çok yaptım ki o yüzden nereye doğru gittiğini biliyorum ve hastaların da neler duymak istediği, onların aklındaki sorular tamam tam olarak bunu bilmek istiyorum dediği şeylerin hepsi de cevabı var zaten.
Şehir efsane. Evet.
Öncelikle ağrılı bir işlem mi? Bunlar ağrılı işlemler değil. Bunlar büyük ameliyatlar. Bunlar kanama ihtimali olan izli ameliyatlar ve mutlaka hastane ortamında e, muntazam şartlarda yapılması gereken ameliyatlar ve ben bu ameliyatlardan sonra hastanede en az bir gün tutarım hastalarımı.
Hı hı.
Hem kuvvetli ağrı kesiciler damardan verilsin diye hem de anestezinin etkisi tamamen gidinceye kadar tutarım. İlave olarak karın germe ameliyatlarında bir günden daha fazla iki günde tutarım. Çünkü karın germede hem kasları birleştiriyorsun hem böyle bir dikleştirme, özür dilerim, germe yapıyorsun. O zaman da hastanın nefes alıp vermesi biraz azalabiliyor. Çünkü karnına böyle bir taş oturmuş gibi oluyor. Akciğerin gideceği, rahatça nefes alabileceği bir yer fazla kalmamış oluyor. O yüzden ameliyatlardan önce sigara içmeyi bırakmanızı istiyoruz. Hastaneye giderseniz böyle üç tane top olan böyle sütunlar vardır.
Evet.
Aynen böyle tribi. Onunla egzersiz yaptırırız ki senin akciğer kapasiten daha artsın diye.
Yap.
Karın germe ameliyatlarından sonraki en büyük gördüğümüz sorun, hocam rahat nefes alamıyorum.
Ben şu an anlatıyorsunuz hiç öyle bir şey yaşamadım mesela.
Ne güzel. Ee, bu her hastada göreceğiz anlamına gelmiyor.
Evet, hiç yaşamadım. Öyle düşünmeyin duyarsanız bunu, yok.
Ama işte eğer öyle bir şey olursa da yapacağımız manevralarımız, sizi daha hissettirecek her şeyimiz var ve bu erken dönemde hastanede gözümüzün önünde nöbetçi doktorların, nöbetçi hemşirenin, sağlık profesyonellerin ilgisinde olunca çok daha rahat edersiniz.
Öyle. Hazır zaten.
Bu esnada da bir ağrı duyarsanız da zaten kuvvetli ağrı kesiciler vereceğiz. İlk bir ya da iki gün geçtikten sonraki günler çok daha rahat geçiyor zaten.
Hemen yapalım.
Ve siz bu esnada hastanede yemeğinizi yiyeceksiniz. Banyonuza, tuvaletinize gideceksiniz. Aşağı kantine gideceksiniz. Hocam ben bir hava alayım. Tamam gel koluna birisi girsin. Eğer refakatçiniz yoksa bizim oradaki nöbetçi arkadaşlarımız size yardımcı olacak. Sizi gezdirecekler.
Şehir dışından gelenler için.
Hem şehir dışı hem küçük çocuğu vardır.
Evet.
Ee, kocası bir buçuk iki yaşında çocuk var.
Çok büyük problem.
Hocam kocam gelemedi.
Bakacak evde.
Annem babam şehir dışında hasta. Ben geldim. Tamam.
Çoğu kişi bu yüzden erteliyor zaten.
Ertelemenize gerek yok. Biz bu esnada kendi ekiplerimiz, takımlarımızla size yardımcı oluyoruz. Hastanedeki süreci en rahat şekilde geçirmenizi sağlıyoruz. Yurt dışından gelen hastalarımız oluyor. İki tane, üç tane çocukla gelmiş böyle. Kocası otelde kalıyor. O bize emanet. Biz iki gün boyunca hastanede bakıyoruz ona. Yemeğini yediyoruz. Gün içinde ziyarete geliyor ailesi. Ziyaret bittikten sonra geri gidiyor.
Hasta da rahat, oh ya kafamı dinledim diyor. <laughs> Böyle hocam beni taburcu etmeyin, burada keyfim çok yerinde diyor. Biz bu konuşmaları daha önce de yaptığımız için biliyorum. Ondan sonra her şeyi düzene girdikten sonra taburcu ediyoruz ve o İstanbul'u gezmeye başlıyorlar ondan sonra. Evet. Ameliyattan sonra üçüncü, dördüncü gün Sultanahmet'te, takside orada gezdim, alışverişimi yaptım, geri geldim diyor. Yabancı bir hasta bir haftalık süreci böyle değerlendiriyor. Bir hafta on gün sonra da ülkesine dönüyor. Aynı şeyi ben Türkiye'de yaşayan, İstanbul'da yaşayan hastalarımız için de söylüyorum. iki üç gün, yani kendinize bir hafta ayırın, iyileşin, ondan sonra hayatınıza aynen devam edin. Yabancı hasta geliyor, ameliyattan sonra dördüncü günde Sultanahmet'i geziyor, alışverişini yapıyor. Siz de o konumda büyük olasılıkla olacaksınız.
Hı hı.
O yüzden kendinizi böyle çok e, yorgun olacağım, halsiz olacağım gibi şeyler düşünmenize gerek yok. Annelik estetiğine özellikle eklemeyi sevdiğim diğer komponentler kol germe ve uyluk germe. Bu genelde ilk e, doğumlarını yapmış hastalarda pek görmüyoruz.
Oldu.
Meme kadar çok sık olmuyor.
Ya.
Ama mesela hocam yirmi kilo aldım gebeliğimde.
İki, üçte kesin. Hı.
Çocuk da beş kilo doğdu.
Aynen. Kaçınılmaz.
Böyle şeyler. <laughs> Bazı insanlar kilo alıyor, veriyor, veremiyor.
Kaçınılmaz.
İkinci, üçüncü e, çocuktan sonra aldığı kilolar sürekli üst üste biniyor. O zaman
Ve bunlar sporla da gitmiyor. Öyle bir şehir efsanesi diyeceğim. Ya spor yapsana. Niye ameliyat oluyorsun ya? Spor, ya derinin spora siz anlatın. Ben hep anlatıyorum ama derinin spora faydası var mıdır?
sağlıklı yaşamın deriye faydası vardır. Ama bir kere bir sarktıktan sonra şöyle çok güzel bir formül vereyim.
Hı hı. Sarkmış bir deri.
Eğer bir yirmi kilodan daha fazla bir kilo alıp veriyorsak deri o kadar bir esniyor ki ondan sonra geri gelme kapasitesini kaybediyor. Bu bahsettiğimiz kilolar mesela on beş yirmi yaşında bir insanın deri kalitesiyle otuz otuz beş yaşında birisininkinde aynı olmuyor zaten. Üniversite Zaten üniversite sınavına hazırlanıyorsun, oturuyorsun, yemek yiyorsun, hızlı kilo alıyorsun, deriler çatlıyor.
Orada kilo alıp verebiliyorsun. Sorun olmuyor. Evet. Evet.
Ya da ergenliğe giriyorsun, memen birdenbire büyüyor, buralara diklemesine çatlaklar oluyor.
Çatlıyor yani.
İşte e, adet dönemi göğüsler büyüyor, küçülüyor böyle, o esnada deri toparlıyor kendisini. Ama bir kere uzun bir süre emzirdikten sonra iki sene boyunca meme böyle şiş kaldıktan ve ondan emzirmeyi bıraktıktan sonra geri küçülünce biraz sarkmaya başlıyor. Evet. Çok fazla kilo aldın, genişledi, yaşlandın, e, sigara içiyorsun, güneş kremi sürmüyorsun, kendine dikkat etmiyorsun, e, kötü besleniyorsun. O zaman deri kalitesi azalıyor ve e, elastik kabiliyetini kaybediyor.
Mümkün değil.
Ondan sonra fazla derileri toplamak gerekiyor. İşte o esnada işin içine ameliyat giriyor. Eğer derinin kalitesi biraz iyi ise liposaction yöntemiyle yağ almayla e, biraz daha güzel bir şekil verebiliyoruz. Ama yok, eğer deri çok fazla sarktıysa bir germe ameliyatı işin içine giriyor. Bunlar birbirinden çok farklı işlemler. Zaten germe ameliyatlarında önce bir liposuction'la başlıyoruz. Yağları boşaltıyorsun.
Fazla deriyi topluyorsun. Bu ikisinin arasındaki fark nerede başlıyor, nerede bitiyor onu muayene sonucunda söyleyebileceğiz size. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka bir muayeneye beklerim. Bazen fotoğraf yollayınca da bir şeyler anlaşılabiliyor önden yandan. Ama en iyisi geliyor böyle.
Muayene sonucunda birlikte karar verdik.
Şöyle alıp şöyle alıp bırakıyorsun, tutuyorsun. O çok şey anlatıyor böyle bir.
Aa, deneyeceğiz bunu.
Dok- doktorun eli şöyle bir deyince şurası şöyle oldu mu böyle oldu mu sık kendini, e, eğil kalk, böyle bir iki tane komutumuz manevramız var. İçeride muayeneden sonra niye ihtiyacınız olacak o çok daha iyi bir şekilde anlaşılıyor.
Son çok sorulan bir soru var. Onu da ekleyeceğim. Sonra bitirelim. Ee, karın germe ameliyatı zayıflama ameliyatı mıdır? Bunu sormak istiyorum.
Karın germe ameliyatından çıkan hastalar zayıflar.
Hı hı.
Güzel liposuction yaparız.
Yani ben şöyle bir yüz kiloyum, geleyim tüp mide olmayayım da karın germe olayım, şunları bir aldırayım soruları geliyor. Olur mu? Mümkün mü böyle bir şey?
Ameliyattan sonra, karın germeden sonra biz ne kadar deri çıkarttık tartarız.
Hı hı.
Böyle iyi güzel bayağı bir sarkan deri aldığımız zaman ne olur? Bir ortalama üç kilo dört kilo bir hasta daha zayıflar. Ama bizim esas amacımız bu hastayı zayıflatmak mıdır? Kesinlikle hayır.
Hı hı.
Bir kere yüz kilo bir hasta ameliyata giriyorsa yüz kilo, yetmiş kiloluk bir hastadan çok daha fazla e, anestezinin yan etkilerinin altında kalır. Yara iyileşme sorunları olur. yüz kiloluk bir hastanın olması gereken şey zayıflamasıdır. Çünkü karın germe ameliyatları, liposuction ameliyatları şekil verme ameliyatıdır.
Şekil ver.
Zayıflama ameliyatı değildir. Ameliyattan önce şeyleri de görüyorduk. Ee, zayıfla diyoruz zaten. Sen kaç kilosun şimdi? seksen kilosun. Bir iki üç ay daha bir sporuna devam et. Bir zayıfla yetmişe düş. Ya da mide küçültme ameliyatı olmuş. iki yüz kilodan yüz kiloya düşmüş. Devam.
İyi ama devam bitmedi.
Zayıflamaya devam. Ve o kiloda da kalman gerekiyor. Hocam ben tartıda sabah yetmiş kiloyu gördüm, hadi beni ameliyat edin. Öyle bir şey yok. Zayıflayacak. O sabit kiloda bir süre daha devam edecek.
Koruyacak.
Ondan sonra ameliyat alacağız. Çünkü annelik estetiği yine böyle bir zayıflama e, hastalığına bağladık ama birçok tüp mide ameliyatlı hasta da bir yıl sonra eski kilosuna geri dönüyor.
Evet.
yüz elli kilodan yetmiş kiloya düşüyor. Sonra bir yüz yirmi yüz otuz kiloya geri çıkıyor eğer yeme alışkanlıklarını değiştirmezse. Bu esnada yapacağımız ameliyatlarda hastaya faydadan çok bir e, zarar getirmiş oluyor. Hem maddi hem manevi hem fiziki ekstra bir yük binmiş oluyor.
Sonuçta.
Ve bir yıl, bir buçuk yıl sonra elinde de sadece izler kalmış oluyor. Buna da gerek yok. O yüzden bu bir zayıflama ameliyatı değildir. Şekil verme ameliyatıdır. Emzirmemiz bittikten sonra, çocuklar böyle okula başlayacağı zaman, annelerin böyle kendine e, zaman ayıracağı, artık çocuklar kendi başının çaresine bakabiliyor dediğimiz zaman yapmayı tercih ettiğimiz zayıflama, tüp mide ameliyatlı hastalarda da e, ideal kilosunu düşmüş ve o kilosunu koruyabilmiş kişilere önerdiğimiz ve başarıyla uyguladığımız bir ameliyatlar bütünüdür.
Emzirmek dediniz, e, onu da sorayım. Göğüs e, silikon ameliyatlarından sonra emzirme olabiliyor mu? Bu da en çok merak edilenlerden bir şey.
Olur.
Hı hı.
Şimdi e, silikon ameliyatı, silikon süt bezlerine değen bir yere koymuyoruz. Tamamen alakasız bir yerde oluyor. Kas altında da olsa, kas üstünde de olsa süt bezlerine değmez. Ee, anne sütünde plastik Yapılan incelemelerde bulunmuş bir şey. Neden? Çünkü etrafımızda o kadar çok mikroplastik maruziyetine kalıyoruz ki balık yiyorsun, balık denizdeki plastiği yiyor. Et yiyorsun, e, hayvanlar yiyor, e, ot yerken oradaki plastik atıklarla maruz oluyor. Yeşillik bile yesem onun üzerine küçük küçük plastik atıklar oluyor. Biz zaten plastik alıyoruz. Anne sütüne bile plastik geçtiği görülmüş. O yüzden ne kadar doğal beslenirsek, ne kadar iyi beslenirsek hem kendimiz hem çocuk için iyi. Ama meme silikonları kesinlikle süt bezlerine karışmıyor. Ameliyattan sonra emzirme durumu ile ilgili çok önemli bir şey paylaşmak istiyorum. Ben sorarım. Çocuk var mı? Evet. Emzirdin mi? E, hocam bir ay emdi. Hocam iki buçuk yıl emdi. Hocam ilki emmişti, ikincisi emmedi. Üçüncüde de sütüm gelmedi. Bunlar çok sık gördüğümüz şeyler. Meme ameliyatı olmasa bile hastanın süt verip vermemesi çoğu zaman hormonal bir durum. Ya da ilk gebelikte emziriyor, ikincisinde süt gelmiyor. O yüzden ameliyata bağlı olup olmayacağını söylemek çok güç. Ameliyatlarda süt bezlerini ve süt kanallarını mümkün olduğunca koruyoruz. Hastanın bir yine bir emzirebilme, süt verebilme kapasitesi olsun diye. Ama ameliyattan sonra süt verir mi vermez mi bu büyük olasılıkla hastanın hormonal durumu ile ilgili, onunla da ilgili mutlaka hastaların bilinçli olması gerekiyor.
Ee, çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için ama benim aklıma bir şey takıldı. Şu niye <laughs> diğerlerinden farklı?
Burada farklı marka, farklı model, birden çok e, meme silikonu değil. Aslında protez diyoruz ama silikon bir ağız alışkanlığı oluyor herkese. İşin ilginci bunun içinde silikon yok. Bu farklı bir kimyasal yapıdan, farklı moleküllerden oluşuyor.
Aa, evet, çok çok değişik.
Ve e, diğer silikon protezlere göre yüzde otuz daha da hafif. Çok fazla kilo alıp vermiş, çok deforme olmuş, çok fazla sarkmış göğüslere bunu öneriyoruz ki e, ne kadar e, hafif olursa tekrar sarkma ihtimali o kadar az olur.
Oo, hiç yok.
Ya da revizyon hastalarında da önerdiğimiz bir tür.
O zaman tam bu annelik estetiğine uygun bir şey. Çünkü deri deformasyonu çok olduğu için çok daha uygun.
Özellikle öneriyoruz hastalarımıza.
Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Ee, Hasan Bey'in bütün hesaplarını sizinle aşağıda paylaşıyor olacağım. Kendisine sorularınız olursa oradan da ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.